İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün günlerden on Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi, şu an saatlerimiz on dokuz otuz. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak on bir virgül sıfır dört, Şanlıurfa on altı virgül doksan üç, İzmir on üç virgül doksan yedi, İstanbul dokuz virgül elli dokuz, Çorum sekiz virgül doksan iki, Çankırı altı virgül sıfır sekiz, Çanakkale yedi virgül otuz iki, Zonguldak altı virgül on dokuz, Yozgat on dört virgül yirmi dokuz, Yalova dokuz virgül elli iki, Van sekiz virgül altmış dört, Uşak sekiz virgül seksen sekiz, Tunceli on bir virgül elli iki, Trabzon dokuz virgül sıfır beş, Tokat on bir virgül sıfır dokuz, Tekirdağ sekiz virgül altmış dört, Sivas on iki virgül otuz beş, Sinop dokuz virgül elli üç, Siirt on virgül seksen üç, Samsun on virgül kırk iki, Sakarya dokuz virgül yirmi üç, Rize beş virgül yirmi üç, Osmaniye yirmi virgül altmış yedi, Ordu dört virgül yirmi sekiz, Niğde dokuz virgül beş, Nevşehir on bir virgül elli altı, Muş yedi virgül elli sekiz, Muğla yedi virgül dört, Mersin on sekiz virgül otuz bir, Mardin on bir virgül elli dokuz, Manisa altı virgül doksan iki, Malatya on iki virgül sıfır üç, Kırşehir yedi virgül doksan sekiz, Kırıkkale sekiz virgül elli dört, Kırklareli yedi virgül kırk üç, Kütahya yedi virgül otuz bir, Konya dokuz virgül yetmiş bir, Kocaeli yedi virgül seksen dokuz, Kilis on dokuz virgül on üç, Kayseri on yedi virgül sıfır bir, Kastamonu dokuz virgül otuz altı, Kars altı virgül yirmi beş, Karaman on iki virgül elli dört, Karabük on virgül iki, Kahramanmaraş on virgül elli bir, Iğdır on bir virgül doksan altı, Isparta dört virgül yetmiş altı, Hatay on dört virgül kırk bir, Hakkari on iki virgül seksen sekiz, Gümüşhane beş virgül on üç, Giresun sıfır virgül yetmiş dokuz, Gaziantep on beş virgül doksan altı, Eskişehir beş virgül doksan beş, Erzurum beş virgül seksen iki, Erzincan on bir virgül altmış bir, Elazığ on bir virgül seksen üç, Edirne yedi virgül altmış yedi, Düzce dokuz virgül iki, Diyarbakır on dört virgül doksan dokuz, Denizli on bir virgül sıfır altı, Bursa sekiz virgül sıfır iki, Burdur yedi virgül otuz dokuz, Bolu beş virgül kırk dört, Bitlis dört virgül kırk dokuz, Bingöl dokuz virgül otuz bir, Bilecik beş virgül otuz sekiz, Bayburt altı virgül seksen altı, Batman on beş virgül seksen dokuz, Bartın beş virgül yirmi üç, Balıkesir sekiz virgül doksan sekiz, Ağrı yedi virgül altı, Aydın dokuz virgül doksan üç, Artvin on bir virgül kırk yedi, Ardahan dört virgül altmış sekiz, Antalya on altı virgül on altı, Ankara dokuz virgül altı, Amasya on iki virgül seksen iki, Aksaray on beş virgül altmış beş, Afyonkarahisar altı virgül kırk beş, Adıyaman on üç virgül yirmi yedi, Adana yirmi üç virgül sıfır bir. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı hafif yağmur on bir virgül yirmi yedi. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül seksen sekiz. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül altmış üç. Osmaniye Salı parçalı az bulutlu on beş virgül altmış iki. Çarşamba hafif yağmur on dört virgül yirmi iki. Perşembe hafif yağmur on üç virgül doksan dört. Kilis Salı hafif yağmur on dört virgül otuz bir. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül on beş. Perşembe hafif yağmur on iki virgül sıfır dört. Karabük Salı hafif yağmur on bir virgül sekiz. Çarşamba hafif yağmur on virgül altmış iki. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül doksan dört. Yalova Salı hafif yağmur dokuz virgül altmış bir. Çarşamba hafif yağmur on virgül sıfır sekiz. Perşembe parçalı bulutlu on bir virgül seksen beş. Iğdır Salı kapalı on dokuz virgül yirmi dört. Çarşamba hafif yağmur on altı virgül elli yedi. Perşembe parçalı bulutlu on dört virgül otuz yedi. Ardahan Salı orta şiddetli yağmur altı virgül doksan altı. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül yirmi altı. Perşembe kar yağışlı bir virgül on üç. Bartın Salı kapalı altı virgül on beş. Çarşamba hafif yağmur altı virgül kırk bir. Perşembe hafif yağmur yedi virgül sıfır bir. Şırnak Salı orta şiddetli yağmur dokuz virgül altmış üç. Çarşamba şiddetli yağmur sekiz virgül doksan beş.
Perşembe hafif yağmur beş virgül sıfır. Batman Salı hafif yağmur on dört virgül yirmi iki. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül elli yedi. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül yetmiş dokuz. Kırıkkale Salı az bulutlu on bir virgül altmış yedi. Çarşamba parçalı bulutlu yedi virgül kırk dokuz. Perşembe parçalı bulutlu sekiz virgül yirmi altı. Karaman Salı parçalı bulutlu on virgül iki. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül otuz altı. Perşembe kapalı sekiz virgül seksen üç. Bayburt Salı kapalı yedi virgül sıfır iki. Çarşamba hafif yağmur altı virgül yetmiş beş. Perşembe hafif yağmur dört virgül otuz altı. Aksaray Salı parçalı az bulutlu on beş virgül elli bir. Çarşamba hafif yağmur on virgül elli bir. Perşembe kapalı on virgül yirmi beş. Zonguldak Salı kapalı altı virgül altmış yedi. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül sıfır üç. Perşembe hafif yağmur altı virgül altmış dört. Yozgat Salı hafif yağmur on virgül dört. Çarşamba kapalı on virgül otuz dokuz. Perşembe hafif yağmur on virgül yetmiş yedi. Van Salı hafif yağmur on virgül doksan dokuz. Çarşamba orta şiddetli yağmur sekiz virgül otuz yedi. Perşembe hafif yağmur altı virgül sıfır sekiz. Uşak Salı kapalı dokuz virgül on yedi. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül elli üç. Perşembe az bulutlu on bir virgül elli üç. Şanlıurfa Salı hafif yağmur on dört virgül on sekiz. Çarşamba kapalı on üç virgül kırk altı. Perşembe hafif yağmur on iki virgül on dört. Tunceli Salı hafif yağmur on virgül yetmiş dört. Çarşamba hafif yağmur on bir virgül elli sekiz. Perşembe orta şiddetli yağmur beş virgül dört. Trabzon Salı kapalı on virgül iki. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül doksan beş. Perşembe hafif yağmur yedi virgül sıfır dokuz. Tokat Salı orta şiddetli yağmur beş virgül yirmi yedi. Çarşamba hafif yağmur beş virgül on sekiz. Perşembe hafif yağmur beş virgül kırk sekiz. Tekirdağ Salı hafif yağmur dokuz virgül seksen yedi. Çarşamba hafif yağmur on virgül altmış bir. Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül sıfır sekiz. Sivas Salı orta şiddetli yağmur yedi virgül doksan sekiz.
Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül on dört. Perşembe hafif yağmur yedi virgül doksan dört. Sinop Salı kapalı yedi virgül on yedi. Çarşamba hafif yağmur altı virgül otuz dokuz. Perşembe hafif yağmur yedi virgül dört. Siirt Salı hafif yağmur on iki virgül sekiz. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül otuz bir. Perşembe orta şiddetli yağmur yedi virgül elli üç. Samsun Salı orta şiddetli yağmur dokuz virgül on dokuz. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül elli bir. Perşembe hafif yağmur on virgül elli sekiz. Sakarya Salı parçalı bulutlu on virgül elli altı. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül elli beş. Perşembe hafif yağmur on virgül kırk iki. Rize Salı hafif yağmur beş virgül sıfır altı. Çarşamba hafif yağmur üç virgül altmış iki. Perşembe kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş iki. Ordu Salı hafif yağmur dört virgül elli sekiz. Çarşamba hafif yağmur üç virgül doksan sekiz. Perşembe hafif yağmur dört virgül sekiz. Niğde Salı az bulutlu sekiz virgül beş. Çarşamba hafif yağmur bir virgül doksan altı. Perşembe hafif yağmur beş virgül sıfır altı. Nevşehir Salı hafif yağmur on iki virgül elli iki. Çarşamba kapalı on virgül yirmi bir. Perşembe kapalı on virgül otuz iki. Muş Salı hafif yağmur altı virgül yirmi dört. Çarşamba hafif yağmur altı virgül otuz dört. Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül kırk yedi. Muğla Salı hafif yağmur sekiz virgül yetmiş iki. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül doksan dokuz. Perşembe açık on üç virgül elli beş. Mardin Salı hafif yağmur on üç virgül yirmi bir. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül on iki. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül yirmi altı. Kahramanmaraş Salı şiddetli yağmur sekiz virgül on sekiz. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül elli yedi. Perşembe hafif yağmur yedi virgül dokuz. Manisa Salı parçalı az bulutlu sekiz virgül otuz dört. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül doksan üç. Perşembe parçalı az bulutlu on iki virgül seksen dört. Malatya Salı hafif yağmur on bir virgül elli dört. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül elli üç. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül otuz altı. Kütahya Salı kapalı beş virgül otuz bir. Çarşamba hafif yağmur dört virgül iki. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül on dört. Konya Salı kapalı on bir virgül elli dokuz.
Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül otuz iki. Perşembe kapalı dokuz virgül altmış iki. Kocaeli Salı hafif yağmur yedi virgül kırk yedi. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül seksen dokuz. Perşembe hafif yağmur on virgül otuz dokuz. Kırşehir Salı parçalı az bulutlu on üç virgül on dört. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül yirmi dört. Perşembe kapalı dokuz virgül seksen yedi. Kırklareli Salı hafif yağmur sekiz virgül sıfır bir. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül otuz beş. Perşembe kapalı on dört virgül kırk dokuz. Kayseri Salı hafif yağmur on üç virgül on dört. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül yirmi sekiz. Perşembe kapalı on bir virgül seksen üç. Kastamonu Salı hafif yağmur sekiz virgül yedi. Çarşamba hafif yağmur altı virgül kırk dokuz. Perşembe parçalı bulutlu yedi virgül otuz üç. Kars Salı orta şiddetli yağmur yedi virgül altmış iki. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül otuz iki. Perşembe kar yağışlı üç virgül on beş. İzmir Salı hafif yağmur on üç virgül on bir. Çarşamba hafif yağmur on altı virgül on bir. Perşembe açık on yedi virgül yirmi dört. İstanbul Salı hafif yağmur dokuz virgül sıfır yedi. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül elli dokuz. Perşembe parçalı bulutlu on iki virgül yirmi iki. Mersin Salı parçalı az bulutlu on yedi virgül sıfır. Çarşamba hafif yağmur on dört virgül otuz dokuz. Perşembe orta şiddetli yağmur on beş virgül on üç. Isparta Salı kar yağışlı iki virgül elli iki. Çarşamba hafif yağmur beş virgül kırk iki. Perşembe parçalı az bulutlu yedi virgül altmış beş. Hatay Salı kapalı yedi virgül doksan yedi. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül on yedi. Perşembe hafif yağmur yedi virgül dokuz. Hakkari Salı parçalı bulutlu on bir virgül elli beş. Çarşamba hafif yağmur dört virgül altmış bir. Perşembe kar yağışlı bir virgül yirmi dört. Gümüşhane Salı kapalı beş virgül yirmi dokuz. Çarşamba hafif yağmur beş virgül elli dokuz. Perşembe hafif yağmur bir virgül sıfır iki. Giresun Salı hafif yağmur üç virgül yirmi beş. Çarşamba hafif yağmur sıfır virgül seksen beş.
Perşembe hafif kar yağışlı eksi iki virgül doksan iki. Gaziantep Salı hafif yağmur on üç virgül yetmiş üç. Çarşamba hafif yağmur on bir virgül sıfır sekiz. Perşembe hafif yağmur on virgül doksan dokuz. Eskişehir Salı hafif yağmur yedi virgül seksen yedi. Çarşamba kapalı yedi virgül yirmi dokuz. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül kırk yedi. Erzurum Salı hafif yağmur beş virgül yetmiş altı. Çarşamba hafif yağmur altı virgül yirmi beş. Perşembe hafif kar yağışlı dört virgül elli sekiz. Erzincan Salı kapalı dokuz virgül iki. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül yetmiş dokuz. Perşembe hafif yağmur yedi virgül sıfır iki. Elazığ Salı hafif yağmur on bir virgül otuz dört. Çarşamba açık on iki virgül altmış iki. Perşembe hafif yağmur altı virgül yedi. Edirne Salı hafif yağmur on virgül otuz dokuz. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül doksan sekiz. Perşembe parçalı bulutlu on altı virgül yetmiş üç. Diyarbakır Salı hafif yağmur on üç virgül altmış altı. Çarşamba hafif yağmur on üç virgül elli bir. Perşembe hafif yağmur sekiz virgül doksan bir. Denizli Salı hafif yağmur on iki virgül doksan iki. Çarşamba hafif yağmur on üç virgül yetmiş beş. Perşembe az bulutlu on beş virgül doksan yedi. Çorum Salı hafif yağmur on virgül kırk dokuz. Çarşamba kapalı on virgül doksan sekiz. Perşembe parçalı az bulutlu on bir virgül altmış bir. Çankırı Salı hafif yağmur on virgül sıfır yedi. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül elli yedi. Perşembe hafif yağmur yedi virgül on bir. Çanakkale Salı hafif yağmur altı virgül doksan yedi. Çarşamba hafif yağmur on virgül sıfır dört. Perşembe parçalı bulutlu on üç virgül otuz üç. Bursa Salı hafif yağmur beş virgül elli beş. Çarşamba hafif yağmur altı virgül sıfır dokuz. Perşembe hafif yağmur on virgül sıfır üç. Burdur Salı orta şiddetli yağmur yedi virgül on dört. Çarşamba kapalı sekiz virgül doksan yedi. Perşembe az bulutlu on iki virgül yirmi iki. Bolu Salı parçalı bulutlu sekiz virgül yetmiş beş. Çarşamba hafif yağmur beş virgül yirmi üç. Perşembe hafif yağmur dört virgül on dört. Bitlis Salı hafif yağmur altı virgül on beş.
Çarşamba orta şiddetli yağmur bir virgül otuz beş. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül otuz sekiz. Bingöl Salı kapalı yedi virgül doksan yedi. Çarşamba hafif yağmur sekiz virgül doksan üç. Perşembe hafif yağmur üç virgül elli bir. Bilecik Salı hafif yağmur dört virgül elli yedi. Çarşamba hafif yağmur beş virgül elli üç. Perşembe hafif yağmur yedi virgül yirmi yedi. Balıkesir Salı hafif yağmur sekiz virgül otuz yedi. Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül yetmiş yedi. Perşembe az bulutlu on üç virgül iki. Aydın Salı kapalı on iki virgül iki. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül altı. Perşembe açık on yedi virgül yirmi üç. Artvin Salı hafif yağmur on üç virgül otuz sekiz. Çarşamba hafif yağmur on üç virgül iki. Perşembe hafif yağmur altı virgül kırk dokuz. Antalya Salı hafif yağmur on altı virgül bir. Çarşamba hafif yağmur on altı virgül kırk sekiz. Perşembe açık on yedi virgül seksen dokuz. Ankara Salı hafif yağmur on iki virgül kırk beş. Çarşamba kapalı dokuz virgül kırk iki. Perşembe hafif yağmur dokuz virgül kırk dört. Amasya Salı orta şiddetli yağmur on iki virgül yirmi dört. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül yetmiş yedi. Perşembe hafif yağmur on üç virgül yetmiş sekiz. Ağrı Salı hafif yağmur dokuz virgül yirmi iki. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül doksan dokuz. Perşembe hafif yağmur üç virgül altmış üç. Afyonkarahisar Salı hafif yağmur sekiz virgül otuz sekiz. Çarşamba hafif yağmur yedi virgül altmış bir. Perşembe kapalı dokuz virgül doksan dört. Adıyaman Salı orta şiddetli yağmur on bir virgül doksan dört. Çarşamba hafif yağmur on iki virgül kırk üç. Perşembe orta şiddetli yağmur dokuz virgül altmış yedi. Adana Salı az bulutlu on yedi virgül otuz yedi. Çarşamba hafif yağmur on beş virgül dokuz. Perşembe hafif yağmur on beş virgül otuz dört. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, iki. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, iki. Kilis, Hava Kalite İndeksi, üç. Karabük, Hava Kalite İndeksi, bir. Yalova, Hava Kalite İndeksi, iki. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, iki. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, iki. Bartın, Hava Kalite İndeksi, iki. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, iki. Batman, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, iki. Karaman, Hava Kalite İndeksi, iki. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, iki. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, iki. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, iki. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, iki. Van, Hava Kalite İndeksi, iki. Uşak, Hava Kalite İndeksi, iki. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, iki. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, iki. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, iki. Tokat, Hava Kalite İndeksi, iki. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, iki. Sivas, Hava Kalite İndeksi, iki. Sinop, Hava Kalite İndeksi, iki. Siirt, Hava Kalite İndeksi, iki. Samsun, Hava Kalite İndeksi, iki. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, iki. Rize, Hava Kalite İndeksi, iki. Ordu, Hava Kalite İndeksi, bir. Niğde, Hava Kalite İndeksi, iki. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Muş, Hava Kalite İndeksi, bir. Muğla, Hava Kalite İndeksi, iki. Mardin, Hava Kalite İndeksi, iki. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, iki. Manisa, Hava Kalite İndeksi, iki. Malatya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, bir. Konya, Hava Kalite İndeksi, iki. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, iki. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, iki. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, iki. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, iki. Kars, Hava Kalite İndeksi, iki. İzmir, Hava Kalite İndeksi, iki. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, iki. Mersin, Hava Kalite İndeksi, üç. Isparta, Hava Kalite İndeksi, iki. Hatay, Hava Kalite İndeksi, iki. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, iki. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, iki. Giresun, Hava Kalite İndeksi, bir. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi iki. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi iki. Erzurum, Hava Kalite İndeksi iki. Erzincan, Hava Kalite İndeksi iki. Elazığ, Hava Kalite İndeksi iki. Edirne, Hava Kalite İndeksi iki. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi iki. Denizli, Hava Kalite İndeksi iki. Çorum, Hava Kalite İndeksi iki. Çankırı, Hava Kalite İndeksi iki. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi iki. Bursa, Hava Kalite İndeksi bir. Burdur, Hava Kalite İndeksi iki. Bolu, Hava Kalite İndeksi bir. Bitlis, Hava Kalite İndeksi iki. Bingöl, Hava Kalite İndeksi iki. Bilecik, Hava Kalite İndeksi bir. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi iki. Aydın, Hava Kalite İndeksi iki. Artvin, Hava Kalite İndeksi iki. Antalya, Hava Kalite İndeksi iki. Ankara, Hava Kalite İndeksi üç. Amasya, Hava Kalite İndeksi bir. Ağrı, Hava Kalite İndeksi iki. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi iki. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi iki. Adana, Hava Kalite İndeksi üç. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bye.